Bayramda pek çok ünlü İstanbul'u terk ederken usta televizyoncu Göktuğ Sevinçli gibi bazı isimler de İstanbul'un keyfini çıkardı.
Baba kız günü.
Bugün baba kız günü yaptık. Bir de köpeğimiz tabii, de oğlumuz. <laughs> Oğlumuz Raki. Onunla beraber biraz böyle heyecanlanıyor işte böyle <laughs> sizleri falan görünce.
Malum güzel havanın tadını böyle çıkarıyorsunuz siz de.
Hem güzel havanın hem de işte İstanbul'un diyelim. Hani bayramda İstanbul sakin oluyor. Hakikaten otoparkı rahat rahat bulduk. Restoranda rahat rahat yedik içtik.
Evet.
<laughs> Şimdi de işte hep birlikte geziyoruz. Bakalım işte İstanbul.
Duayen televizyoncu bayram sonrası için yeni projelerin müjdesini verdi.
Yeni projeler öncesi <laughs> önce kendimize güzel bir enerji depoluyoruz vallahi.
Asıl müjde ise kızı Deniz Sevinçli'nin ikinci kitabının hazırlıkları oldu.
Şimdi ikinci kitabı çıktı.
Öyle mi? Hayırlı olsun.
Çıkmak üzere daha doğrusu. Şimdi <laughs> onun hazırlığını yapıyor.
Teşekkür ederim.
Biraz da şimdi ben öyle keyif oluyor benim için. Yani kendi projelerim dışında onların projelerine destek vermek de hoşuma gidiyor. Bakalım işte benim yeni programlar, çok program var kafada, hangisine denk gelir. Benim kendi programlarımla onun ikinci kitabı üzerinden bakacağız. Dur yavaş yavaş yavaş.
Rocky koşup eğlenmek istiyor ama biz de baba kızı yakalamışken her şeyi öğrenmek istiyoruz.
Valla devam kitabı yine aynı konu üzerine aynen. Bakalım daha derin bir dille bu sefer ele almaya çalıştım. İstanbul'da geçiyor olması yazarken çok keyif verdi. Umarım okurlar da aynısını düşünür.
<laughs> İlki bir kelebeği yakalamaktı. O şimdi kelebek İstanbul'a doğru geldi. <laughs> Güzel bir İstanbul hikayesi. Vallahi ben çok iyi bir kitap olacağını düşünüyorum. Bakalım, ben de heyecanla bekliyorum vallahi.